Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber harika mı harika bir şey yapacağız. Bugün ne mi yapacağız arkadaşlar? Bugün buradaki arkadaşlarımızın evine bakacağız. Bakalım kim daha iddialı, daha güzel evler yapmış. Ben de gerçekten çok merak ediyorum. Herkes bayağı bir iddialı. Tabii ki arkadaşlarımız evi gayet büyük olduğu için şöyle birazcık hız şekeri de yemek istiyorum arkadaşlar. Evet, birazcık şeker yiyelim ve kendimizi bu evlerin güzelliğine alıştıralım hızlı hızlı. Böyle arkadaşlarımızı bekletmeden gezelim. Onlar da merakla bekliyorlar şu anda gerçekten kaç Robux kazanacaklar ve evini nasıl yorumlayacağım. Onlar da hep güzelce bekliyorlar burada arkadaşlarımızın hepsi teker teker hoş gelmişler arkadaşlar. Şöyle unicorn'u da yanımıza alalım. Bakın unicorn'u ben bugün nasıl giydirdim arkadaşlar. Çok tatlı oldu. Bakın unicorn'a bakın arkadaşlar, çok tatlı giyinmemiş mi? Bence harika oldu. Böyle ayakkabıları falan bir harika. Böyle kulaklıkları falan bence tam unicorn'a özel oldu. O yüzden hadi unicorn'la beraber hemen bu arkadaşımızın evine giriyoruz. Alın bizim için neler yapmış. Ben de gerçekten çok merak ediyorum. Bence güzel şeyler yaptığını hissediyorum. Wow! Arkadaşlar çok güzel olmamış mı? Girişe bakın. Aşırı beğendim. Gerçekten çok beğendim girişini. Böyle halı desenlerini güzel yapmış. Şu halıya düşünsenize. 4 tane kalpli halıyı bir araya koymuş. Wow! Çok güzel düşünmüş arkadaşlar. Bu ne? Çok güzel. Gerçekten burada bir yer var. Tekrar burada bir yer var. Resmen böyle bir evin salonunda gibi hissettiriyor mu? Kesinlikle hissettiriyor arkadaşlar. Çok da güzel olmuş. Maviyle, böyle bebek mavisiyle. Beyaz tonları harika durmuş. Ben şimdiden bayıldım yani. Şurada da böyle bir yemek yeri var. Burada böyle bir piyano yeri falan, her şey düşünmüş. Şöyle unicorn'u oturtalım hatta. Unicorn birazcık orada eğlensin. Gel unicorn. Bakalım şimdi devam edelim. Burada da gerçekten çok güzel. Burada da bir köpek alanı yapmış kendine arkadaşımız. Bence harika durmuş arkadaşlar. Şöyle yukarı çıkalım. Oo, çok iyi ya. Gerçekten fazlasıyla güzel yapmış. Bu arkadaşımız bayağı bir iddialı şu anda benim gözümde. Gerçekten güzel düşünmüş. Şöyle unicorn'u da alalım. Burada da böyle bir kendine çok güzel bir yer yapmış arkadaşlar. Çok beğendim. İkili kapının ardından böyle bir yer. Mükemmel. Buradan da evi görebiliyoruz. Yani giriş falan görebiliyoruz. Bence çok da güzel düşünmüş arkadaşımız. Şu detayı da çok hoşuma gitti. Bu arada arkadaşlar toplam olarak Robux vereceğim hepsine. Arkadaşlar yatak odasına bakar mısınız? Buraya çok güzel yatak başlığı yapmış. Mükemmel olmuş gerçekten. Ben böyle yatak odası daha önce görmemiştim. Gerçekten ilk defa görüyorum. Şunlara bakın. Yansıma yapmış. LED gibi böyle düşünmüş. Bence harika olmuş. Çalışma masası, özellikle yatak başlığı falan benim aşırı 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 hoşuma gitti. Acaba arkadaşımızın gizli bölgesi var mı diye bakıyorum şu anda. Bakıyorum. Nereden çıkabiliriz ki gizli bölgeye? Şu dolabın güzelliğine bakın arkadaşlar. Çok güzel değil mi? Dolabı o kadar harika tasarlamış ki bayıldım. Boyutu Çok güzel yapıyor arkadaşımız. Gerçekten beğendim. Şurada bir yer var mı diye düşünüyorum. Yok. Neden yok ya? Aa, unicorn çıktı. Evet arkadaşlar, gizli bölgesi de çok güzel bir şekilde geçiliyormuş arkadaşımızın. Ben bayıldım. Şu anda oha! Nasıl yani? Böyle bir yer nasıl yaptın sen? Nasıl yaptın? Gerçekten arkadaşlar şuraya. Aa, şey yapmış kendine. Tahterevalli yapmış. İnanmıyorum arkadaşlar. Unicorn gel de sen de buraya otur. Gel gel. Kendine tahterevalli ilk defa görüyorum arkadaşlar. Gerçekten bunu daha önce yapan yoktu. Hiçbir zaman olmadı yani. İlk defa Adopt Me'de bakın evin içinde tahterevalli var. Mükemmel durmuyor mu arkadaşlar? Bence harika duruyor. Gel unicorn, bu evde ben çok heyecanlandım. Bir an önce gezmemiz lazım hızlı hızlı. Arkadaşlar buraya resmen şu anda fark ettim. Tahterevalliyi görünce her şey bende silindi. Oyun parkı yapmış arkadaşımız. Gördüğünüz gibi kaykay her şey var. Çok güzel yani oyun parkı. Hem de bir yandan da burada da mangal yakabiliyorlar. Mükemmel bir detay olmuş arkadaşlar. Bayıldım. Özellikle tahterevalli bence gerçekten gerçeği yansıtmış mı? Fazlasıyla yansıtmış. Burada da böyle bir oturma alanları falan var arkadaşlar. Ya çıkış bölgesi sanırım anladığım kadarıyla. Mükemmel olmuş. Arkadaşlar bunu da arkadaşımız bulut ve gökkuşağı olarak düşünmüş. Bence harika duruyor. Şöyle yukarı çıkalım. Bu arada güvenlik önlemleri de gayet ama gayet güzel arkadaşlar. Şöyle bakıyoruz. Burada da böyle güzel bir bahçesi var. Burada bakıyoruz böyle çadır falan. Burada da böyle havuz yapmış. Havuzun etrafına bakın. Çok güzel olmuş. Gerçekten harika olmuş. Tam böyle güvenlik önlemleri falan da çok iyi arkadaşlar. Asla düşemeyiz. Bu halıyı ilk defa böyle şemsiye olarak kullanan gördüm arkadaşlar. Bence harika durmuş. Farklı bir detay olmuş gerçekten. Arkadaşımızın havuzuna da ayrı bayıldım. Burada da böyle yani çok güzel düşünmüş gerçekten. Hemen buradan içeride girebiliyoruz bu arada arkadaşlar. Girdik. Girdiğimiz gibi bizi bir tane çok güzel bir salon karşılıyor. Gerçekten mükemmel. Burayı gezdik mi? Evet gezdik. Şurada ne var merak ettim aslında. Burası bir spor salonu. Bu bir yürüyüş bandı arkadaşlar. Bakar mısınız? Sen spor salonu mu yaptın? Harika olmuş arkadaşlar. Gerçekten harika. Halterler falan da her şey, ağırlıklar her şey var burada. Arkadaşlar evet, hazır gelmişken biraz da spor yapalım.
Bas.
Yapıyoruz.
Bas. Bas. Bas.
Ah, kollarım acıdı. Bıraktım. Hemen arkadaşlar içeri gezdik. Şimdi yukarı çıkıyoruz. Yukarıda neler var? Ay, arkadaşlar gerçekten bu balkona bayıldım. Balkon etrafı böyle ledli gibi duruyor arkadaşlar. Çok farklı olmuş bu. Böyle led varmış gibi duruyor. Bu halı içinde ayrı bir Robux vereceğim arkadaşımıza. Çünkü daha önce düşler olmamış böyle bir şeyi. Şöyle de güzel bir yatak odası var. Burada da yatak odasının üstündekiler ne öyle? Wow. Dur bakayım. Şöyle yatıyoruz. Aa, onları kendine model yapmış arkadaşlar. Süper olmuş. Gerçekten çalışma masası olsun, her şey olsun, çok güzel. Buradan da bahçesini görebiliyor arkadaşımız. Hatta şuradan daha güzel bir şekilde görebiliyor. Bence harika. Hemen çıkıyoruz. Gerçekten şu an kaç Robux verebileceğimi şaşırdım. Evet arkadaşlar, bu arkadaşımız bizden tamı tamına 300 Robux kazandı. Tebrik ediyorum kendini. Hemen gönderiyoruz. Evet arkadaşlar, arkadaşımızı seçtik. Şu anda ona tamı tamına 300 Robux'unu gönderiyorum. Güle güle harcarsın. Evet, şimdi TR Master Gamer'da sıra arkadaşlar. Sanki radyo sunucusu gibi hissediyorum şu anda kendimi. Şu anda arkadaşlar sayın. Evet, bana selam veriyor. Selamun aleyküm diyor arkadaşlar bana. Aleyküm selam. <laughs> Her neyse. Oha, 169 gündür oynamış arkadaşlar. Benden daha fazla gündür oynuyor. Bu arkadaşımız 42 gündür oynuyor. Arkadaşlar bu arkadaşınız Furkan abiniz neredeyse 169 gündür Adopt Me'de. Bu arkadaşımız da 169 gündür Adopt Me'deymiş. Bakalım bu evde neler vardır diye düşünüyorum. Şu anda çok riskli olarak giriyorum. Bakıyoruz. Evet arkadaşlar, şu an salonda bizi bir şey karşılamıyor. Şöyle buraya giriyoruz. Burada bir halı var. SGG Team yazmış. Wow, teşekkür ederiz. Gerçekten harikasınız. Hemen buraya girelim bir de. Burada da böyle bir piyano alanı yapmış. Kendine biraz farklı geldi bana gerçekten. Burada da böyle bir pet alanı var. Evet, farklı bir şeyler var mıdır diye düşünüyorum ki vardır diye düşünüyorum. Şöyle şu an karıştırdım evi. Nereden gelmiştim? Ha, buradan gelmiştim. Arkadaşlar kayboldum sandım, kayboldum. Hemen yukarı çıkmadan önce şunlar ne? Kolon mu sadece, girebiliyor muyuz bilmiyorum ama arkadaş bakacağız. Hemen buradan yukarı çıkıyoruz. Buradan aşağı inebiliyoruz geri. Evet arkadaşlar. Aa, burası bir kafeymiş. Güzel. Gerçekten güzel arkadaşlar ama biraz daha uğraşılabilirdi. Burası VIP yerlermiş. Gerçekten değişik bir şeyler düşünmüş arkadaşımız. Biraz farklı olmuş ama bilmiyorum. Şöyle bir oturma alanı var. Burası da böyle bir yer arkadaşlar. Birazcık niye böyle kasvet var bu evin içinde ama güzel arkadaşlar. Biraz daha uğraşsa olacak gerçekten. Şuraya bakalım bir de. Burada da böyle bir alan var arkadaşlar. Böyle bir çekim alanı falan yapmış kendine. Burada bir işaret gösteriyor. Biz nereye geçtik? Evet arkadaşlar, buradan bir an atladım, kendim attım. Bir yere geçtik arkadaşlar. Ne oluyor? Ne oluyor? Burası neresi? Ne yaptın? Oo, çok iyi arkadaşlar. Şu anda arkadaşımızın gizli bahçesine geldik. Hatta kamp alanı burası sanırım. Unicorn'u da şöyle yatıralım. Bakalım. Çok tatlı olduk ya. Böyle kamp yapıyoruz Unicorn'u şu anda. Hemen alalım kucağımıza. Burada kendine bir şelale yapmış arkadaşımız. Güzel duruyor. Şöyle play yapalım ve gökyüzüne doğru bir manzaramız var. Harika duruyor arkadaşlar. Mükemmel yapmış. Bu arkadaşımız da biraz farklı yapmış. Aa, bakın Pino'ya. Çok harika. Pino'yu buraya yatırmış arkadaşımız. Sürpriz yapmış bize. Gerçekten mükemmel olmuş burada. Güzel arkadaşlar, beğendim şu anda. Şurayı da merak ediyorum. Gerçekten ha, burada girişi de. Burada neler var? Böyle değişik bir şeyler düşün. Ay! Düştüm sandım. Gerçekten düştüm sandım. Arkadaşlar gecenin karanlığında siyah bir yer yapmış arkadaşımız. Buradaki bir sinema salonu. Aa, sinema salonu çok güzel düşünmüş. Gerçekten sinema salonu gerçekten güzel olmuş arkadaşlar. Beğendim yani bunu. Hemen girelim bakalım neler varmış.
Bir de şuraya girelim. Burada böyle bir mutfak ve yatak var sadece. Arkadaşlar bence fena değil. Güzel. En çok da sinema salonunu beğendim. Gerçekten sinema salonu ayrıyetten bir güzel olmuş. Arkadaşlar şöyle bakabilirsiniz. Hatta arkadaşımızın yaptığı şeylere. Bence güzel olmuş. Hemen çıkalım. Evet, bu arkadaşımız bizden tamı tamına 150 Robux kazandı. Arkadaşlar tebrik ederim. Güle güle harca. 150 Robux'unu hemen gönderiyoruz arkadaşımızın. Tebrik ederim. Evet arkadaşlar, şu anda son arkadaşımızın evindeyiz. Yani Deniz'in evindeyiz. Bakalım Deniz bizim için neler yapmış, ben de merak ediyorum. Hemen evine girmek istiyorum o yüzden. Bakıyoruz. Deniz neler yaptın? Girişte böyle bizi güzel bir çay karşılıyor. Hemen bir tane bir bardak çay içmek istiyorum. Gel gel çayı da içelim arkadaşlar şöyle. Evet, mükemmel. Hemen buraya giriyoruz. Burada da böyle güzel bir mutfak var. Banyosu da güzel arkadaşlar. Böyle çamaşır makinesi falan da var. Burası da değişik bir alan olmuş kendinde. Böyle oturma alanı falan yapmış arkadaşlar. Bence güzel düşünmüş. Pet odası. Bence burası da güzel. Burası da böyle bir yatak odası. Arkadaşlar şu anda evin içinde normal fazla beni dedirtecek bir şey göremedim. O yüzden evin içi toplamda 50 Robux olsun. Bakalım gizli bölgesinde arkadaşımızın neler var. Welcome sgg City diyor arkadaşımız. Bakalım. Arkadaşlar arkadaşımız şehir yapmış kendine. Hemen şuradan heyecanlıca şuradan yukarı çıkmak istiyorum. Şuradan hemen yukarı çıkalım. Burada bir yol tarzı kendine bir şey yapmış. Market var arkadaşlar. Bakın markete giriyoruz. Buradan elma, ekmek falan yapmış. Kasa koymuş böyle, çok güzel düşünmüş. Burada böyle içecekler falan var güya. Bence güzel. Gerçekten fikrini baya baya beğendim arkadaşlar. Bir oda var arkadaşlar tekrardan ve aşağıda da bir böyle bir alan yapılmış. Burası sanırım evi, yani bir ev arkadaşlar. Evet. Şuradan da aşağı indiğimizde böyle arkadaşımız market, şurada da okul yapmış. Yani bakın burası da okul. Bence harika ama birazcık baklı olmuş. Birazcık da eksikleri tabii ki var. Burası bir sınıf, ABC yazmış. Bence güzel olmuş. Gerçekten emeğine sağlık arkadaşımızı da. Şuradan da şöyle yukarı çıkabiliyoruz. Burada da bir ders alanı var. Yok, burası bir yemekhane. Evet, burası bir yemekhane arkadaşlar. Bence çok da güzel olmuş. Şuradan tekrar çıkalım. Evet arkadaşlar, bakalım bu arkadaşımız Deniz bizden kaç Robux kazanacak? Deniz bizden tamı tamına 150 Robux kazandı. Tebrik ediyorum. Hemen arkadaşımızı seçtik. 150 Robux'unu gönderiyorum. Tebrik ederim. Güle güle harca. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Gerçekten tüm arkadaşlarımızı teker teker tebrik ediyorum. Robux'larını güle güle harcasınlar. Bence hepsi de mükemmeldi. Eğer hala kanalıma abone değilsen abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bu videoya koskocaman like atmayı unutma. Sizi çok ama çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Beyaz Oyun'dan hepinize koskocaman.